Perde pilavı için bir yumurta, 3 yemek kaşığı yoğurt, 1 paket kabartma tozu, aldığı kadar un ve tuz hamurunda. İç malzemesi için 1 çay bardağı badem, 2 adet tavuk budu önceden haşlayabilir, suyunu da ayırabilirsiniz. 1 çay bardağı çiğ badem, 1 çay bardağı kuş üzümü, 1 çay bardağı fıstık, çam fıstığı, 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 3 su bardağı tavuk suyu, tuz, karabiber. Kalıbı yağlamak için ise tereyağıya ihtiyacımız var. 2 yemek kaşığı kadar yeterli olacaktır. Evet, şimdi unumuzla başlayalım. <clears throat> Serpilcimi de alayım. O da bir yandan iç malzememizi şöyle güzelce kavursun. Bugün tariflerim böyle güzel, biliyorsunuz un helvasını böyle mis gibi kokusunu çıkartana kadar kavuracağımız için bir 20-25 dakika un helvası kavuracağız. Efendim kandiliniz mübarek olsun.
Çok teşekkür ederim Nermin'cim, senin de.
Hoş geldiniz.
Çok sağ ol.
Nasılsınız? Gene çok güzeliz.
Çok mersi.
Ben hemen bir ellerimi yıkayayım. Hamur yoğuracağım. Serpil'cim de içini.
Ben pilavı mı halledeyim?
Evet.
Oba. Beyaz tenceremizi çıkardım.
Evet, mis. Tertemiz. Bir yandan çayımızı da koyalım bence. Kırmızı kırmızı olsun.
Demliyorum.
Bayılıyorum kış çayına. O kadar güzel kokuyor ki. Ben hamurumu yoğururken bence konuğum hazırlanmış. Hiç bekletmeyelim. Maral'ın muhteşem sesi biraz sonra mı? Tamam. Geliyor. Tamamdır. Maral'ın muhteşem sesiyle hamur yoğururken onu da ekrana davet ediyorum efendim. Geliyor. Hemen hamurumuzla başlıyoruz. Hamurda ne vardı? Yumurtamız ve yoğurdumuz. Hamurumu hiç dinlendirmeden şöyle açıyorum. Siz evde bir 5 dakika kadar dinlendirirseniz daha rahat açılacaktır. Ben de size şimdi perde pilavı yapacağız.
Ne yapıyoruz?
Nermin, benim pilavım sana yetişene kadar açma, azıcık bekle, yetiştiremeyeceğim.
Ha.
<laughs> Perde pilavının soğanını kavurduk.
Burada panik oldum.
Tereyağımızı erittik. İçerisine pirincimizi aldık. Allah'ım nasıl güzel kokuyor.
Çok da güzel kokuyor ya.
Sever misin perde pilavını?
Pilavın her türlüsünü severim vallahi. Perdeli, perdesiz ne varsa. <laughs>
<laughs> O da güzel. Perdeli perdesiz.
Evet.
Şöyle bir tenceremiz var.
Yemeği de yatıştırıyoruz.
Bak. Bu tenceremizin içinde fırında pişireceğiz.
Evet, çok güzelmiş.
Kapaklı pişireceğiz. Böyle bir tenceremiz var. İçerisini güzelce tereyağıyla yağladık efendim. Birazcık bir tık dolapta bekletmek istiyorum ama yine buraya ben bir parça tereyağı alacağım. Yapıştırırken düşmesin diye. En güzel biliyorsunuz görsel şu bademlerin üzerinde böyle çiçek gibi durması.
Gezmesi mi?
Allah'ım inşallah duracak.
İşte ben tabii bak işte bende de
Ben buzluğa atıyorum.
Allah'ım inşallah duracak.
görsel yok. İnşallah duracak.
Buzluğa atıyorum.
Ha. Ama bende de görsel şölen yok.
Evet.
İşte ben çok pataküteciyim. Mesela bunu yaptım ya.
Ama
Tencereyi ortaya koyalım, hep beraber yiyelim tarzında biriyim yani.
Ama lezzette yani birazcık da görsel istiyor, bir sunum istiyor.
Tabii tabii, istemez mi?
Hani derler ya, tadını boş ver, görsele güzel olsun, baktığında bir iştah kabarsın, doyursun.
İstemez mi? Doyursun. Evet.
Biz de sunumcular olarak sosyal medyada önce görsele özen veriyoruz.
Aynen. Çünkü izleyici onu arıyor değil mi?
<laughs> Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi bu son dönemin izleyicisi özellikle onu arıyor.
Günler, beş çayı günlerine ne koyuyoruz efendim? Fıstık.
Antep fıstığı koyuyoruz biz.
Ha.
Evet, fıstığımızı koyduk. Oh, dök dök Serpil'cim.
Bol bol.
Bakın.
Vay vay, kuş üzümü.
Üzümü koyduk, bereket.
Ah, hadi bakalım.
Tuzumuzu koyduk. Ve karabiberimizi ekliyoruz. İç pilavımızı hazırlayacağız. Tavuk suyuyla hazırlıyoruz. Tabii ki lezzetine lezzet katması için tavsiyem.
Ah, evet.
Biraz badem de ekleyeyim içine Nermin.
Olabilir. Birkaç tane de badem koyalım.
Bence güzel olur. Sana vereceğim söz hamuruna.
Tavuğumuz da var. Evet, çok koymayalım ki süslü bir hamur yapacağız çünkü.
Vereceğim. Bak bu kadar ayırdım söz.
Süpersin. Hamurumu da açtım. Bakın kalınlığı bu olması yeterli benim için. Şöyle göstereyim. Şudur efendim. 1 santim kadar yok değil mi Serpil? Bu iyi.
Yok yok. Çok da
Böyle çok uğraşmanıza gerek yok. Bir hamurlu bir şarkı var mı bize böyle canlı canlı?
Yoğurtlu var, olur mu?
Olur, olur.
<laughs> Hamur yok da yoğurt var elimizde.
biz hepsine razıyız.
Şöyle bir sesli, canlı canlı bir şarkı alalım.
Evet. Ben zaten bu masrafımı yaptığım zaman kendi şeyimi okumayı düşünüyorum, böyle armağan etmek istiyorum böyle onu yaparken türküsüyle falan.
Tamam. Süper. Evet.
Ama tabii mutfakta girdiğim zaman kendi türkülerimi de okuyorum ara ara.
Ha, şöyle şimdi yemek yaparken.
Mesela şey yapıyorsun ya. Yoğurt koydum dolaba ellere vay. Yoğurt koydum dolaba ellere vay. Bugün başım kalaba, bugün başım kalaba ellere vay. Bugün başım kalaba, bugün başım kalaba ellere vay.
Dün Sevgimle buluştuk.
Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Sevgi şey yaptı. Dedim ki kim geliyor dedi. Canım Sevgim, öpüyorum buradan. Maral, aa çok severim dedi.
Ay canım Sevgi.
Senin de hayranların var. Benim arkadaşım Sevgi Kütükçü.
Öyle mi? Ha? Ay canım benim.
Öpüyorum buradan.
Sevgicim, ben de öpüyorum. Çok teşekkür ederim.
Dedi ki Maral mı dedi geliyor dedi. Hemen açtı seni. Bak ben takip ediyorum dedi.
Ay benim canım, çok teşekkür ederim.
Çok seviyorlar. Çok güzel bir kitlen var senin de.
Çok selam.
Çok seviliyorsun.
Şükürler olsun Allah. Şimdi şöyle
Alalım mı tenceremizi?
ben harbiden işte çok özür dilerim.
Vereceğim. Ben özür diliyorum.
Buyur, buyur hayatım.
Buyurun. Hemen suyunu ekleyelim.
Tamam.
Pilavımızı finaline getirelim.
Dökelim.
Yani şu kokuları almanızı çok isterdim.
Hepsini birden dökebiliriz. <laughs>
İnanılmaz lezzetli yemekler güzel kokarlar.
Bugün kandil, izleyicilerim inanıyorum şu an mutfağa girip bütün bu lezzetleri hazırlayacaklar.
Evet, evet.
Renge bakar mısın?
Of, çok güzel olmuş.
Ay maşallah.
Oh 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 oh.
Rengi de çok güzel ama.
Hafif şeker de atabilirsiniz. Bir iki kesme şeker içerisine biz de atalım.
Atalım mı biz?
Ne yapar?
Biz de atalım. İç pilavda biraz tatlı olması beni gerçekten inanılmaz mutlu ediyor.
Ben kuş üzümü var diye düşünmedim.
Kendi yaptığım sarmalarda da ben şekeri bir tık fazla koyarım.
Koyuyorsun.
Hem lezzetleri daha çok açığa çıkarıyor. Tatlı tuzlu uyumunu oturtuyor.
Aynen. Şimdi bizim bölgemiz biliyorsun Güneydoğu, Doğu Anadolu.
Heh, süpersin.
Bizde acılar ve ekşiler çoktur hayatım. O yüzden ben pek
Toz şeker koyduk.
Oh mis.
böyle hani şekerle acıyı tatlı bir arada tadamıyorum. Ama bunlar da lezzetli duruyordur.
Çok çok yakışıyor.
Evet.
Şöyle yapalım. Çayını da lütfen iç.
Tamam.
Boğazlarına böyle yumuşasın. Size kış çayı yaptık.
Şifa olsun diye. Çok teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Rica ederim. Ne demek, sizin sesinize sağlık.
Ya, çok hoş ağırladınız. Sağ olun.
Dolapta beklettik. Birazcık dondurduk. Şuradan hatta ben bir parça tereyağı alacağım.
Ekleyeyim mi birazcık daha, vereyim sana öyleyse.
Bu yo buradan alırım ben. Püf noktası göstereceğim. Çünkü bu bademler bazen kayabiliyor.
Ne istiyorsun?
Ne?
Ben sana küçük kap vereyim.
Bir tabak.
Gel.
Aynen.
Gel canım.
Şöyle yapacağım. Bakın. Bu çok güzel bir püf noktasıdır. Geçen bir şefimden görmüştüm.
Aa, yağlayarak.
Şöyle yapacağız. Evet evet.
Yapayım sana, yardım edeyim mi?
Şöyle. Evet, sen tereyağıya batır Serpil'cim. Ben alayım. Bakın. Bu böyle sabitliyor. Kaymıyor. Perde pilavımızın dibindeki çiçekler kaymayacak.
Bilmiyorum.
Evet bakın.
Görseli süper olacak böylece, değil mi?
Menekşe yapacağım. Menekşe. Böyle minik minik menekşeler. Yemekle aran iyi midir? Sever misin? Maralcığım.
Ay çok pardon. Ay ben de böyle daldım bir an yemeğe, her şeye.
<laughs> Ay canım.
Yemek yemekten bahsediyoruz değil mi?
Evet.
Şimdi aslında yemek yemeyi harbiden seviyorum. Seviyorum. Fakat çok kontrollü
Bu olmadı.
Alacağım.
yaşıyorum.
Hı hı.
Ama şey olmalı, benim sofram dolu olmalı. Her şey tıka basa dolmalı, doldurulmalı ağzına kadar.
Hı hı. Evet. Tabii.
Fakat etrafımdaki insanlara yedirip kendim onları izleyeyim.
Belli.
Çok.
Abla nasıldı ya, tadı güzel mi ya?
Tabii tabii.
Abla ne yaptı? <laughs> Böyle bir acınaklı bir durumla izleme taraftarıyım.
Tabii.
Ya, ya, ya.
Evet, ekrandan da böyle çok güzel bir şekilde yansıtmak istiyorum.
Evet. Heh.
Çünkü gerçekten bu şekilde yaptığınız takdirde inanılmaz rahat oluyor. Tereyağı tutucu özelliğiyle burada tutuyor. Bazen elime geliyor, tutamıyor.
Bak işte bunlar da püf noktalar.
Olsun olsun.
Herkesin bilmeyeceği.
Şimdi ben bunu yapayım hızlı hızlı. Burada çünkü çok oyalayacağım tek tek. Hemen içini size göstereceğim. Şöyle yapayım. Bakın böyle güneş gibi ortaya bir çiçek yaptım. Kenarlara böyle bademi döndürüyorum.
Dolayısıyla görselimiz süper olacak böyle.
Ay süper. Bakayım ben şuradan şuradan.
Evet. Evet.
Aa, çiçek yaptın.
Evet, bakın tereyağı olduğu için kaymıyor.
Evet. Nasıl Maral?
Süper. Süper. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Harika gözüküyor. Bu böyle mi çıkacak peki?
Evet evet. Şimdi hamuru böyle kibarca üzerine oturtacağım.
Ah be, çok güzelmiş.
Evet.
İşte biz de bu püf noktaları bilmiyoruz mesela.
Kenarlarına da yapalım biraz. <clears throat> Bunlar çünkü biliyor musun ben zamanında böyle çok uğraşırdım. Yapıştırayım diye patır patır kayardı.
Ay çok ciciler.
Aa, çok güzel olduk.
Evet, çok güzel oldu. İnşallah böyle de çıkacak.
Çıkacak çıkacak.
Allah'ın izniyle.
Ağzı kapaklı olarak pişireceğiz Maralcığım.
Hah, süper.
Birazdan seni de mutfağa sokacağız.
Bu fırında mı pişecek?
Evet, fırında pişecek. Ağzı kapaklı bir şekilde.
Peki bunu burada yapma şansı var mı insanların?
Var var.
Tüpte de yapma, fırın şey, ifracaz ne diyorsun?
Tabii tabii. Böyle bir kabınız yoksa şöyle söyleyeyim, ne yapabilirsiniz biliyor musunuz efendim? Kapaklı bir fırın kabınız varsa, tencereniz varsa onun içinde de kullanabilirsiniz.
Süpermiş.
Kapaksız olarak da pişirebilirsiniz. Hani kapaklı olması şart değil ama kapaklı olunca da içini çeke çeke pişiyor.
Aynen. Aynen aynen.
Şey gibi su böreğini hani hem fırında hem tepside yaparız ocak
Yapılışı var.
Evet.
Tamam.
üstünde.
Tamam oldu.
Hızlı hızlı yapalım. Çok vakit kaybettik burada. Süslemek önemli dedik ama ne yapalım işte böyle <laughs> kandile özel bir sofra.
Bir de bugün şey ya böyle hani kandil de aslında güzel olacak insanlara. Evet evet, güzel bir sofra
Evet.
Yetiştim.
olsun.
Çünkü artık herkes biraz bu pandemiden dolayı daraldık.
Çok daraldı.
Böyle bir yere çıkamıyoruz. Çocuklar başımızda, çıksak panik oluyoruz.
Evet evet evet. Her yere korkuyla gidiyoruz. Maskeyle yaşamayı öğrendik. Artık bambaşka bir yere geldik yani.
Menajerim, yapımcım yukarıdan diyor ki hiç de bile hafta sonu herkes her yerdeydi diyor.
Aa.
Evet.
Gezdi diyor herkes diyor.
Ama çok bunaldılar. Bak bir şey söyleyeceğim.
Gel sen.
Gerçekten herkes bunaldı. Herkese de hak veriyoruz. Allah herkesin yardımcısı olsun.
Haydi bismillah. Şöyle içini bir göstereyim.
Evet.
Şöyle bir süsleme yaptım. Siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bakın ne kadar güzel bir tablo.
Fena şık gözüküyor. Harika bir görüntü.
<laughs> Evet, şimdi bunu çok dikkatli koymamız gerekiyor.
Hadi bismillah.
Bakın şöyle yapın.
Şöyle ortaya toplayalım.
Bak şöyle şöyle Serpil'cim, şöyle.
Dur şurayı da alayım. Şurayı da alayım. Geldim.
İyice içeriye oturtalım.
İndireyim mi?
İndir ablacığım.
Ondan sonra kenarlardan.
Ablacığım.
Ablacığım.
<laughs>
Ablacığım deyince çok bozulur.
Aşk olsun. Aramızda 2 yaş var ayol.
Serpil.
Ablacığım.
Ablacığım derken şey anlamda yani. Ben senin ablanım anlamında dedi. Anlıyorsun.
Yok ben biliyorum.
Yukarıdan rejiden geldi. Cumartesi pazarları saymazsak 2 yaş var tabii dediler.
Hayır.
<laughs>
Reji yanlış biliyor bence.
Biraz daha mı açsam?
Kesin Yüksel Bey söylüyordur bunu.
Bir tık daha mı ama yok, iyi, iyi.
Yüksel söylüyorsa doğrudur bak. Orada bir şey vardır.
Hayır değil değil.
Ha.
Gerçekten değil. Bak çok samimi söylüyorum.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Efendim şu şekilde, şu şekilde, değil mi? Yüksel söylüyorsa doğru söylüyordur.
Evet. Evet.
Hayır bilmiyor Yüksel Bey.
Evet, ben böyle bir bastırayım efendim.
Şöyle bir...
Evet.
Ay nasıl güzel.
Yüksel Bey'le 2 yaş var aramda.
Bakın, bakın.
Öyle mi?
Harika.
Tabii.
Neyse bunları yayından sonra konuşalım.
Harika. Harika. Perde pilavımızı bence bitirelim. Son 5 dakikamız var.
Final yapalım. Tamam.
Fırına verelim. Bir yandan da güveçte tavuk sote yapıyoruz.
Ay.
Başamel soslu olacak. Onun biberlerini, soğanlarını Serpil'cim küçük küçük doğrarken ben de şöyle hemen Bakın, hatta şu kalan bademleri de koyuvereceğim.
Şöyle kaçayım ben.
Bol bademli olsun.
Evet, biz zemini yapmıştık.
Burada ekibim yiyor. Hep beraber yiyoruz efendim.
Nasıl bereketli oluyor.
Bunlar ziyan olmuyor. Bol bereketli bir gün. Oruç tutanlar vardır. Rabbim iftara eriştirsin, kabul etsin.
Amin ve kabul etsin inşallah.
Bu şekilde böyle.
Bir şey söyleyeceğim. Bugün çok tesadüf oldu. Benim yapacağım yemek de pirinçli. Yani içine pirinç giriyor maslavanın.
Aa, ne güzel.
Ve çok enteresan. Ben de bir borcama boşaltacağım böyle.
Biz ne pirinci diyor, bulgurlu yapacağız.
Bulgurlu yap.
Nasıl yani?
Nasıl?
Ben pirinçle çalışmıştım Yüksel.
Masluğa bulgurlu olur.
<laughs>
<laughs> Yüksel bugün seni feci zorlayacak.
Evet, bir şey söyleyeceğim.
Hazırlıklı ol.
İnanılmaz. Şey, o çalıştığım yerden değil Yüksel.
Hazırlıklı ol.
Bak bilgin olsun.
Hazırlıklı ol. Hazırlıklı ol Maral.
İşin şakası. Ben pirinçle tabii yapıyorum genelde maslavayı. Hatta geçenlerde de böyle bir yapmıştım. Artık pirinç verirsiniz biraz. Ayıptır yani.
<laughs>
Pirinçle mi yapalım?
Evet.
Canım sizi kırmayız, veririz.
Evet.
Ne olacak?
Aynen, süpersiniz. O da böyle pirinçlik. Onu da borcama boşaltıp üstüne bolca tereyağı dökeceğiz. Çok lezzetli olacak.
Evet. Şöyle içine alıyorum.
Ay çok güzel.
Serpil bu birazcık dibi tutuvermiş.
Ben severim ama. Ben o dibi...
O bu dibini biz yiyeceğiz birazdan seninle.
Evet.
Tamam mı tatlım?
Ben diyet yapıyorum Nermin'ciğim.
Altını verdik ateşi. Acık acık tutturmuşuz ama bunları ben yiyeceğim.
Ama işte ben de o alt çok seviyorum ya.
Nasıl güzel kokuyor iç pilav, iç pilav süper.
Evet.
Çayımızı beğendiniz mi efendim?
Evet, ben aslında bitki çayları pek içemiyorum. Nedeni şey, midemle alakalı bir sorundan dolayı. Yani beni etkiliyor.
Evet.
Çaycıyım ama fena bir çay hastasıyım.
Aa, çayı severiz diyorsun.
Evet, çok severim çayı.
Tamam.
Fena hastasıyız yani.
Süper. Evet, perde pilavımız efendim hazır. Bu şekilde kapattık hamuruyla güzelce.
Ay bohça gibi süper.
Ben hamurunu çok severim. O kadar lezzetli olur ki hani içinden çok hamurunu da yerim piştikten sonra. Kapağımız nerede tatlışkom? Onu da alayım.
Aç.
Kapağımızı kapatıyoruz. Önceden ısıtmış oldum. Az sonra reklama gitmeden önce bir şifre vereceğim. Hiçbir yere ayrılmayın. Önce fırına gönderiyorum. Şöyle.
Şey mi?
Evet. Önceden ısıttığımız 200 derecelik alt üst bir ayarda. Yaklaşık olarak bir 15-20 dakika kapaklı. Sonrasında kapağını açacağız. Hamurunu kızartacağız.
Öyle mi?
Evet efendim. Ha, bir de çıkmayacak diyor yukarıdan. Sen öyle san.
Al işte ya.
Sen öyle san.
Çıkacak, çıkacak.
Bak işte ya.
Hep
İnsan biraz olumlu olur.
ters konuşuyor ya. Bu nedir da?
Bizim Yüksel mi bu yine?
Vallahi öyle bir çıktı ki hiç seni mutlu edemeyeceğim bugün.
Vay vay vay.
Hadi Nermin.
Badem dökülmez. Tereyağıyla basmışım onu ben.
Oo, bravo.
Ya ya efendim.
Tavukları pişirmişem,
Boncuk gibi.
Utandım diyor.
hacıyı da çarşıya göndermişem.
Hah. Hadi.
Tavukları pişirmişem, hacıyı da çarşıya göndermişem.
Yükseli de çarşıya göndermiş.
Bravo, süper oldu vallahi.
Evet.
Nermin.
Bunu koymayayım.
Harika gözüküyor.
Çok güzel oldu.
Ay maşallah.
Ellerine sağlık canım benim.
Evet.
Fıstık gibi oldu vallahi.
Bakın hamuru çıtır çıtır. Şu an hissediyorum o güzelliği. Ben en çok hamurunu seviyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.